Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar bizlerle birlikte.
Gençlik ve Spor Bayramı. Atatürk'ü anıyoruz. Her milli bayramda coşkuyla anıyoruz ama aslında Mustafa Kemal Atatürk'ü her an anmalıyız. Hiç zihnimizden, beynimizden, ufkumuzdan ve gideceğimiz yoldan ayırmamalıyız dikkatlerimizi. Hep Atatürk'ün arkasında, onun bıraktığı ufukta, onun bıraktığı yolda yürümeye devam etmeliyiz. İşte gençlik burada, işte Atatürkçüler burada, işte Cumhuriyetçiler burada. Gençlik. Niçin gençlik? Niçin önemli? Çünkü Mustafa Kemal Atatürk sizi gösteriyor. Gençliği gösteriyor. Gençliğe emanet ediyor Cumhuriyeti. Mustafa Kemal Atatürk Milli Kurtuluş Mücadelesi'nin hissini, heyecanını nerede alıyor? Adana'da alıyor değil mi? Adana'da artık milli mücadelenin hissiyle gidiyor. Kafasına koymuş milli mücadeleyi. Millete güvenerek yola çıkıyor şuradan. Haydarpaşa'da inince geldikleri gibi giderler diyor. Ve tabii ki milletine güvenerek yedi düvelini işgal ettiği bu ülkeyi düşmandan kurtardı. Ve kardeşlerim, gençler okuyorsunuzdur. Gençliği tabii okuyun, Bursa Nutku'nu okuyun, Kurtuluş Mücadelesi'ni okuyun. Elbette Selçuklularda, Osmanlılar'da okuyun ama daha çok Cumhuriyet okuyun. Cumhuriyet tarihini okuyun. Lozan Antlaşması'yla Sevr'i yırtıp attık ve kaybolan toprakları o anlaşmayla geri aldık. Bakın bu olmaz bir şeydi. Ama oldu. Oldu. Mustafa Kemal Atatürk'ün o dehası, o askeri dehası sayesinde oldu. Esas savaş şimdi başlıyor. Ekonomik bağımsızlığımız olmazsa siyasi bağımsızlığımız olamaz dedi.
on beş yılda ne varsa Türkiye'de onlar yaptı. Bütün büyük kuruluşlar on beş yılda oldu. Kardeşlik olsun, demokrasi olsun, hukuk olsun, silahlar sussun, kimse ölmesin ama Türkiye Cumhuriyeti kuruluş değerlerine zarar gelmesin. Evet sevgili kardeşlerim, sizlere güveniyoruz. Gençliğe güveniyoruz. Kim ne yaparsa yapsın, laik demokratik cumhuriyet ilelebet payidar kalacak. İlelebet payidar kalacak sevgili kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi, hepinize saygılarımı sunuyorum.
Son masum parfümü çaldın, gördüm. Ağlıyordum kahkahalarla gül. Yok içimde korku var mı? Hiç yok.
Her şartta Zeydan Karalar sizlerin yanında. Bunu unutmayın. Her zaman.